Evet sevgili izleyenler, Python derslerimizin altıncı videosuyla devam ediyoruz efendim. Bu dersimizde geçen derste öğrendiklerimizi uygulamalı bir şekilde yapmaya yavaş yavaş başlayacağız. Şimdi uygulamayı yapmadan önce ufak bir sunumumuza şöyle bir göz atalım efendim. Sunumumuzu getiriyorum. Bir saniye. Hop, getirdim. Bu şekilde. Şimdi şurayı kapatalım. Bunlar açık kalmış, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle not almanızı istediğim bazı fonksiyonlar var. Az önce dedik ya, bir listeden konuştuk. Dedik ki alışveriş sepetimiz var. Bu alışveriş sepeti bizim değiştirilebildiğimiz bir şey. Ee, silip veya ekleme yapabildiğimiz bir şey. Bu yüzden listeler değiştirilebilir, ekleme yapılabilir, sıralanabilir. Her türlü özellik vardır dedik. Daha sonra demetleri öğrendik, yani tuple'ları öğrendik. Tuple'lar dedik ki değişemez. Sabit bir veri girilmesi gerekiyor. Boşaltım sisteminin organları gibi düşün ya da değişmeyen e, kimyadaki mesela pardon fizikteki mesela G sabiti on, pi sayısı üç virgül on altı tarzında e, şeyleri demetlere kaydedebiliriz. Sözlükleri ise bildiğimiz dedik ki işte şu an bir tane kitap, ya aslında sözlük olması gerekiyor. Sözlük işte mesela merhabanın işte Türkçedeki ne anlama geldiğini e, şey yapan yapılar bunlar da. Tutan yapılar bunlar da. Mesela işte e, dedik ki sonra listeler ve demetlerde bir indeks olayı varken işte sözlüklerde bir e, key olayı var. Sonuç key yapısı var. Anahtar key yapısı var. Mesela birazdan göreceğiz. Listeler ve demetleri direkt olarak indeksinden çağırabiliyorken sözlükleri indeks şeyine göre, key'ine göre çağıracağız. Bunun gibi. İsterseniz ufak ufak e, örneklerimize şöyle bir başlayalım. Önce sindirim sisteminin örneğini yapacağız. Şimdi hemen ekranımı değiştirip yavaş yavaş kodlamaya başlayayım. Şöyle ekranımı değiştireyim. Hmm. Hemen diğer ekranıma geçtim. Bakayım ekran sizde gözüküyor mu? Gözüküyor. Çok güzel. Daha da kendimi küçülteyim. Şöyle yana alayım.
Şimdi şunu da kapatayım. Tamam. Bu şekilde gözüküyor ekranımız. Şimdi burada geçen seferki örnekler var. Bunların hepsini bir silelim. Kafamızı karıştırmasın. Sonra tekrar yazarız. Şimdi öncelikle alışveriş listesi yerine bu sefer sindirim sisteminden başlayacağız. Mesela diyelim ki sindirim. Ha, burada unutmamamız gereken kural, e, geçen sefer değişkenlerle ilgili hani söylediğimi hatırlıyor musunuz? Hani değişkenler de metinler dedim ki tırnak içerisinde. Sayılarsa tırnağa gerek yok. Burada da aynı şey geçerli. Burada sayı belirtmeyeceğimiz için her şeyi gene tırnak içerisinde yapacağız. İşte mesela ağız, burun, yutak, yemek borusu ve en son mideyi de yazıp bu, e, bu kadar organla e, sindirim sistemini tamamlayacağım. Diğer organları yazmayacağım. Sadece bunları yazıp üstünde oynamalar yapacağız. Şimdi öncelikle görmenizi istediğim şey sindirim sıfır. Hatta şöyle yaparsak daha iyi olur. Print sindirim sıfır. Hatırlarsanız print geri döndürme fonksiyonuydu. Şöyle kaydettim. Clear yapayım. Gördüğünüz gibi sıfırıncı indekste ağzı çağırdı. Burada sınavlarda çok karıştırıyorlar. Birinci indekste mesela neyi çağırıyor? Burunu çağırıyor. Burada sınavlarda karıştırılan olay buradakilerin birden başlıyor olması. Hayır, bu sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Fakat şöyle bir olay daha var. Böyle yaptığımız zaman sizin ne olacak? Geçen dersten hatırlayın. En sondaki olacak. Mide. Bu şekilde. Eksi attığı zaman liste sondan e, sıralanıyor. Şimdi burada ilk olarak göstermek istediğim özellik fonksiyon şu şekilde. Print len sindirim. Kaydediyoruz. beş. Bize eleman sayısını verdi. Eleman sayısı sıfır, bir, iki, üç ve dört. Bir dakika tekrar sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. Ben de yanlışlıkla indeks olarak saydım. Kusura bakmayın. İkinci göstereceğim şey sindirim append. Mesela ne ekleyelim? Karaciğer. Az çok tahmin etmişsinizdir zaten bu fonksiyonun ne işe yaradığını. Ha, yazdırmayı unuttum, kusura bakmayın.
Öyle hatalar olabiliyor. Gördüğünüz gibi sona karaciğeri hemen bir şekilde, hızlı bir şekilde ekledi. İki fonksiyonumuzun özelliği de bu şekildeydi. Mesela şöyle yapalım. Insert. Diyelim ki eksi birinci elemanı ne yazıyoruz? Pankreas yazalım mesela. Tırnak içerisinde tabii ki de. Unuttum ben diye. Kusuruma bakmayın. Tekrar şuradan print sindirim diyorum. Ve bakıyorum efendim. Gördüğünüz gibi pankreas, pankreas eksi birinci elemana eklendi. Üçüncü göstermek istediğim özellik ise mesela az önce gördük ki karaciğeri en sona attı. Fakat biz ortaya veya başka bir yere atmak istiyorsak onu da şu şekilde yapıyoruz. Sindirip insert. Şimdi buraya yazacağımız şey indeks elemanı. Mesela buraya ne yazabiliriz? Eksi bir. Eksi bir yazdığımız zaman karaciğerden önceki olacak. Karaciğerden önce veya şöyle yapalım. iki. Yutaktan önce bir şekilde çıkıyor. Üçüncü fonksiyonumuz da bu şekildeydi. Şimdi bir diğer fonksiyonumuza şöyle bir bakalım efendim. Bir diğer fonksiyonumuzda ne vardı? Pop bakalım. Pop'ta bize soracağı bir olay var. Mesela şu. Şimdi ne olduğunu anlamaya çalışalım pop'un. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir olay var. Tabii önce print yazıp size göstermem lazım. Neyin değiştiğini göremedim. Bir dakika. Şöyle yapayım. Şimdi buraya dikkat ederseniz burada son eklediğimiz pankreas yok. Pop bu. Silme demek. Burada silme işlemini yapıyoruz. Sindirim yazıp pop fonksiyonunu çalıştırdığımızda indeks, kaçıncı indeksi silmemizi istiyorsak o indeksi siliyor. Pankreas burada ikinci indekste sıfır, bir, iki. ikiyi sildiğimiz zaman yutak eski haline geri geldi ve kodumuz çalışmış oldu. Bunun dışında e, sort diye bir özelliğimiz var. Şimdi sort'un ne işe yaradığına şöyle bir bakalım. Çalıştırıyoruz. Şimdi burada ne değişti? Bir saniye. Tabii tekrar print yapmayı unuttum yine.
Tekrar clear yapalım. Şimdi burada ne değişti? Dikkat ederseniz ki alfabetik sıraya göre listelendiler. A, B, K, M, Y, Y şeklinde listelendi. Bu sort dediğimiz şey bizim sıralama fonksiyonumuz. Bir diğer özelliğimiz ise count. Count şu şekilde. Önce bir değişkenden önce dur şöyle göstereyim. Count mesela mide. Şimdi bunu bir değişkene atacağız. Neden atadığımızı göstereceğim. Ve print a diyelim mesela. Şöyle bir çalıştıralım. bir. Burada demek istediği şey mideden kaç tane var listede diyor. Bir tane var. Bir tane mide var. Şöyle değiştirelim. Mesela yutağı da mide yapalım. Ve sonuca öyle bakalım. Bakın iki oldu. Gördünüz mü? Bu şekilde e, listelerin en önemli fonksiyonları da bu şekildeydi. Şimdi işi birazcık zorlaştıracağız. Listelerle ilgili daha zorlu örnekler, daha zorlu bir örnek yapacağız. Gene bunun üstüne ilerleyeceğiz ama bir tık daha zor olacak. Şimdi kodlarımızı şöyle silelim. Zaten neyin ne olduğunu anladık. Şimdi önce boş bir liste yapacağız. Boş bir liste. Şimdi marifet zaten bu listeyi kendimiz doldurabilmek. Manuel olarak doldurabilmek. Yani bu listeyi nasıl dolduracağız? Hemen şöyle bir bakalım. Şimdi bizden önce bir seçim değişkenine ihtiyacımız var. Seçim değişkeni integer ve input alacak. Şöyle yanlış yazdım. Şimdi öncelikle ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? bir. Sindirim sistemine organ eklemek istiyorum. Mesela slash name'imizi de koyalım. Evet. iki eklenecek. Bunu güncelle güncelle gideceğiz. Şimdi if seçim bir için konuşuyoruz. bir ise birazdan istediğimizi yapacağız. Organ eklemek istiyorum. Hatırlarsınız neydi? Sindirim. Aa, bir dakika, ondan önce organ input. Input'ta tutmamız gerekiyor biliyorsunuz.
Organ adı tarzı bir şey yazabiliriz buraya. Şöyle yapalım. Daha sonra da sindirim append organ dememiz yeterli olacaktır. Buraya hemen elif seçim ikiye girelim ve sindirim, yani bir şey yazmamıza gerek yok, sadece buraya eklenecek yazmıştık. Print pass diye bir şey diyebiliriz. Else de print geçersiz istek diyebiliriz efendim. Şimdi kodumuzu bir çalıştırmadan önce şuraya da print sindirim yazalım ve kodumuzu bitirelim. Şimdi geliyoruz. Ne, hangi biri seçiyoruz? Organ adı soruyor. Kalp diyoruz mesela. Tak diye gördüğünüz gibi kalp listemize eklenmiş oldu. Bu örnek bu şekilde. Bu örneği tabii ki de geliştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimiz bizim bir market sistemimiz var. Market sistemi az önceki e, şey sistemiyle aynı. Sindirim sistemiyle aynı. Oraya şöyle bir farkındalık yapacağız. Şurayı komple siliyorum. Alışveriş sepeti. Sepetim daha doğrusu. Yani burada kızdı bana çünkü iyi kullanmadım. Sepetim. Boş bir liste. Alışveriş sepetimde neler olduğunu ekleyeceğiz yani kısaca. Onun için de bu sefer if, elif ve else kullanmayacağım. Ee, başka türlü yapacağız. Şimdi ekle diyeyim. Ekle. Ne ekleyeceğiz? Listeye eleman ekleyeceğiz. Bir giriş almamız gerekiyor. Ne eklemeliyim tarzında. Hatırlarsanız ters slash n bizim boşluk karakterimizde. Daha sonra da alışveriş sepetim nokta append ekle. Bu şekilde. Bu şekilde listelere ekleme yapabiliyoruz. Bu sefer de demetlerle ilgili bir örnek yapacağız. Demetler hatırlarsanız değişmiyordu, eklenmiyordu, bir şeyler yapılmıyordu. Fakat de, demetlerle bir değişme yapacağız. Nasıl olacak? Aman Allah'ım diyeceksiniz. Mesela şimdi bu üçünü ya değiştirme yapamıyoruz, ekleme yapamıyoruz ya da silemiyoruz. Fakat öyle bir şey yapacağım ki buna değiştirme yapabileceğiz, ekleme yapabileceğiz. Bakın bakalım nasıl yapacağım. Şimdi önce bildiğimiz şeyleri yazalım.
Ekle, mesela eklemek istediğiniz organ adı diye bir şey yazalım buraya. Tabii ki havalı şeyimizi de yapalım. Ondan sonra e, B diye bir şey oluşturalım. Değişken adı ya da nasıl bir şey oluşturalım? Reverse diye bir şey oluşturalım. Ve list sindirim yapalım. Şimdi print print tip tip reverse. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek karşımıza. Eklemek istediğiniz organı sordu. Şu an organ eklemeyeceğiz. O yüzden sallayabiliriz. Gördüğünüz gibi demet olanı listeye çevirdik. Ve şimdi de liste olan, listeye dönmüş olan demetimize ekleme yapacağız. Yeni bir fonksiyon giriyor hayatımıza. O da extend. Listeye dönmüş olan demete ekleme yapmak istiyorsak extend fonksiyonunu kullanıyoruz efendim. Ondan sonra bunu tekrar demet haline getireceğiz. Peki onu nasıl yapacağız derseniz ise tabii ki de yeni bir değişken oluşturmamız gerekiyor yine. Sindirim son diye bir değişken oluşturalım. Tuple yapalım. Ve reverse'ü ekleyelim buraya. Son olarak print sindirim son. Ve karşımıza ne çıkacak görelim. Eklemek istediğiniz organ ne olsun? Burun olsun hadi. Gördüğünüz gibi ekledik fakat şöyle bir hata oldu. Burunu e, bütün şeylerinden ayırıp harf harf ekleme yaptı. Bunu sizce neden yaptı veya bunun bir çözümü var mı? Bu size ödev olarak kalsın. Bunun çözümünü bir sonraki derste size göstermiş olacağım büyük ihtimalle ya da ondan sonraki derste olabilir. Çünkü tuple'larla ve e, siz söyleyin, sözlük ve listelerle anlatmadığım bir özellik kaldı. O da for döngüsü. For döngüsü bunlar, bunlarda çok kullanılan bir durum. Fakat for döngüler konusu, for döngüsüne girme, döngüler konusuna girmediğimiz için for döngüsünü anlatamadığım, anlatamadığım için şimdi bu kadar gösteriyorum size. For döngüsü konusu geldiğinde uygulamalara geçtiğimiz zaman ben size bu konuda, yani buradaki sorunu nasıl çözeceğimizi göstermiş olacağım efendim. Gelelim bugünkü son örneğimize, yani telefon rehberimize. Telefon rehberi nasıl yapılıyor? Şimdi birazcık da ona bakalım.
Bakalım. Şimdi öncelikle telefon rehberim diye bir sözcük oluşturacağız. Nasıl oluşturduk? Bu şekilde. Mesela Ahmet, efendime söyleyeyim, beş yüz beş yüz beş beş üç yüz üç yüz üç yirmi bir yirmi iki tarzı. Mehmet, tabi bunlara virgül de koyuyoruz, dikkat edelim. Mehmet, şöyle yazamadım. iki nokta beş yüz elli üç yüz üç yüz üç yirmi bir yirmi iki Fatma beş yüz kırk dört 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 yirmi üç yirmi iki tarzında numaralar yazdık. Şimdi burada göstermek istediğim iki şey var. Birincisi, telefon rehberimize yeni bir kişi nasıl ekleyeceğiz? İkincisi, telefon rehberimizde arama nasıl yapacağız? Şimdi yani kişi, kayıtlı kişiyi nasıl bulacağız? Şimdi ona bir bakalım. İsim diyelim. Input rehberim kimi aramak istiyorsunuz tarzı bir şey yazalım. Input isteyelim kullanıcıdan. Daha sonra if isim in telefon rehberim. Şimdi burada yeni bir yapıya göstereceğim size. Print f fonksiyon f e, yapısıyla f yapısıyla isim adlı kişinin telefon numarası şu şekildedir. Şimdi telefon rehberim ve yapamadım. İsim şeklinde. Şimdi elif için de yapalım aynı şeyi. Ha, burada elif yapmamıza gerek yok. İki olasılık var zaten. Pardon. Yani düşündüm de elif yapmamıza hiç gerek yok. Zaten iki olasılık var. F stringimizi koyduk. Parantezimizi açtık. İsmimizi koyduk. Rehberimizde rehberinizde Böyle kayıtlı bir isim yok. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi kodun çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Şuraya bir print telefon rehberimi yazıyorum. Hazırsanız böyle clear yapayım. Başlayalım efendim. Kimi aramak istiyorsunuz? Ahmet'i mesela. Ahmet'in telefon numarası çıktı. Bakalım. Adnan'ı yazalım. Adnan rehberinizde böyle bir kayıtlı bir isim yok diyor. Rehberinizde aslında bunu birazcık daha düzeltebiliriz. Şunu şöyle alalım. Rehberinizde Adnan isimli biri yok. Evet. Şöyle yapabiliriz. Şöyle yapalım. Böyle daha mantıklı duruyor. Düşündüm de. Rehberinizde Adnan isimli biri yok. Tamam, bence de daha mantıklı oldu. Son olarak rehbere ekleme olayını yapalım ve size bir ödev verip konuyu yavaş yavaş toparlayayım. Şimdi rehbere birisini ekleyelim mesela. Telefon rehberim. Mesela kimi ekleyelim? Elif diye bir kızı ekleyelim. Eşittir yapalım. Onun numarası ne olsun? dört yüz dört yüz dört üç yüz üç yüz üç yirmi bir yirmi iki yirmi üç olsun. Şimdi bakalım doğru yapabilmiş miyiz diye kontrol edelim. Telefon rehberim. Clear. Ve gördüğünüz gibi bakıyoruz. Ha, daha çalışmadı kod, pardon. Önce onlar çalışıyor çünkü. Gördüğünüz gibi rehberimize yeni kullanıcıyı da eklemiş olduk. Evet, bu dersimiz uzundu. Biraz da sıkıcı geçmiş olabilir ama bu şekildeydi. Umarım dersten zevk almışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle bir küçük bir ödev daha vereceğim. Sizden istediğim şey bir reçete hazırlamanız. Bunu hem liste hem tuple demet yani hem de sözlük şekilde hazırlayın. Nasıl hazırlayacağınız size kalmış. Onun algoritmasını kurmak size kalmış. Bana dediğim gibi Instagram'dan veya X'ten yazabilirsiniz. Ayrıca sorularınız için zaten her yerden bana ulaşabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.